Merhaba sevgili takipçilerim. Bayram yaklaşıyor. Bayram hazırlıkları herhalde son aşamalara gelmiştir. Tatlılar, baklavalar vesaire. Ee, bunların hepsi yapıldı, yapılacak illaki. Ama bu arada çocukları da e, sevindirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kendi çapımda onlara küçük böyle e, şekerlemeler, gofretler gibi, çikolata gibi küçük küçük şeyler hazırlayıp hediye. Kapıya gelen çocuklarımıza, evimize gelen, bizleri ziyaret eden misafirlerimize, çocuklarımıza bu şekilde e, hediyeler hazırlayıp onlara ikram etmeyi düşünüyorum. Önemli olan onlar da belki bunlar çok fazla bir şey ifade etse de etmese de ama böyle bir güzellik, bilmiyorum, çocukların dimağında ileride herhalde e, güzel hatıralar bırakacağını düşünüyorum. İnşallah bu şekilde böyle genelde mümkün mertebe bayramlarda hazırlamaya e, e, çalışıyorum. Çocukları sevindirmek, bilmiyorum, mutlu ediyor.